Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Özge Gürel ile sevgilisi Serkan Çayoğlu bakın hangi ülkeden ortaya çıktı. Kiraz Mevsimi dizisinde yaşadıkları aşkı gerçek hayata dönüştüren oyuncu çift Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel uzun soluklu ilişkileri ile ünlüler dünyasının parmakla gösterilen ikilisi. Magazinden uzak bir birliktelik yaşayan ve ilişkileriyle gündemde olmayı tercih etmeyen çiftlerden Özge Gürel en son Bay Yanlış dizisinde Can Yaman ile birlikte kamera karşısına geçti. Aldığı düşük reytingden dolayı final kararı verilen dizide sonra Özge Gürel ortalıktan yok oldu. Serkan Çayoğlu ise T R T bir'de yeni dizisinde Bir Zamanlar Kıbrıs'ta Ankaralı rolü ile izleyicilerin karşısına çıkıyordu. Kıbrıs Türk halkının yaşadığı zulmü ekranlara taşımasını bakımından çok anlamlı bir proje olan dizide yakışıklı oyuncu dram performansıyla da büyük dikkat çekiyordu. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.